Günaydın arkadaşlar. Balık Hastası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sabah saat 6 suları, daha 6'ya çeyrek falan var. Konyaaltı sahiline doğru gidiyorum. Konyaaltı Belediyesi'nin önünden atışlarıma başlamayı düşünüyorum. İnşallah istediğim gibi gider. Biraz geç kaldım ama bakalım, nasiplerimizi kovalayacağız. Eğer güzel nasipler alırsam sizlerle paylaşacağım zaten. Arkadaşlar artık her cumartesi saat 10'da videolarımı paylaşıyorum. Lütfen takip etmeyi unutmayalım. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim, abone olalım. Güzel videolar çıkıyor bu aralar. Kıyılarımız bayağı şenlendi. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğeni butonuna basmayı unutmayalım. Hepinize keyifli seyirler. Arkadaşlar av yaptım bölgeye doğru ilerliyorum şimdi yavaş yavaş. Şarap şarap alırsak yakala bırak şeklinde olacağını düşünüyorum. Çünkü kuzu palazları var. Umarım keyif verir. Siz de keyif alırsınız. Bana rast gelsin. Oo. Arkadaşlar aldım bir tane. Geliyor. Büyük ihtimalle palaz. Ara ara basıyor güzel güzel. Hop gitti. Hadi bakalım. <laughs> Kerata nasıl basıyor? Bir daha atalım. Aşağı düşerken kendisi almış. Aldı. Bir tane daha aldı. Oo, kaçtı.
I know you told your friend you're not okay.
Tam iskelenin önüne doğru bas.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch.
Arkadaşlar bir tane daha aldım. Güzel basıyor bu kerata. Oo. <laughs> Biraz irice herhalde. Gel. Biraz da şans veriyorum kaçsın diye ama salacağım zaten. Hop. Şöyle bir fotoğraf da alacağım. Göstereyim. Güzel bir palaz. Biraz irileşmişler. Yaklaşık 13-14 santim ama biz bunları yine salıyoruz. Dikkat edelim. Sürdürülebilirlik adına yapıyoruz bunları. Umarım daha büyükleri de denk gelir İleriki zamanlarda. Şimdi bir fotoğraf alayım. Hemen salıyoruz bunu. Uçtu. Atışa devam. Bakalım bir daha denk gelecek mi? Bir daha attık bakalım. Her şeye saldırıyor bu canavarlar. Her şeye. Aha. Tam burada aldı gerçekten. <laughs> Geldi geldi. Baba. <laughs> Daha yeni saldım. Gel, o yanından mı almış? Oo. Liça bu. Arkadaşlar. Lichia Amia. İlk defa yakaladım. Antalya'da. Sakin sakin salacağım seni de.
Şöyle göstereyim. Evet, ilk defa yakaladım. Lichia Amia. Fotoğrafını da alacağım hemen. Dur dur dur, salacağım seni. Salacağım, salacağım, salacağım. Akya'da diyorlar. Hadi. Hadi. Bunu da salıyoruz hemen. Hop. Evet arkadaşlar, programı arabada başladım. Arabada bitireyim dedim. Bugün Konyaaltı Belediyesi'nin önündeydim. Şöyle göstereyim. Sahilden bugün ilk defa Konyaaltı sahilinden liça yakaladım. Videoda görmüşsünüzdür zaten onu da. Gayet keyifliydi. Bu benim için bir ilkti. Yani böyle sahile geldikçe güzel şeyler yaşamaya başladım. Biliyorsunuz yaz gelince kıyılar şenlenmeye başlıyor. Özellikle Konyaaltı sahilinde. Kuzu palazları, işte böyle liçalar, liçanın palazları, lambuka, ondan sonra zarganalar, böyle hepsi birlikte sahilde güzel popülasyon oluyor. Melanur da yakalayabilirsiniz. Şu anda sahil yazdan olduğu için çok kalabalık. İnanın olta atacak yer arıyoruz. Bulduğumuz kıyıda köşede bir yerde bu av yapmaya çalışıyoruz. Genelde yakala bırak şeklinde oluyor. Çünkü hepsi yavru daha. Onları alıkoymak vicdansızlık olur. Biraz daha büyümelerini bekliyoruz. Şöyle 1,5-2 kilo civarına gelirlerse gerçekten güzel ve keyifli olacak. Özellikle lrf avlarında. Sizlere de bunları da paylaşacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğen butonuna abone olmayı unutmayalım. Az çok demeyelim. Boş geçmeyelim. Yanımızda olalım.
I know you told your friend you're not okay.
Hepinize keyifli seyirler.
And tell me what's wrong and why you.